Şöyle gösterelim. Bura bizim, kapattım ben burayı.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden size tekrardan merhaba.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Saatimizi bir söyleyelim bir.
Saat 8 çeyrek geçiyor şu an. Bakmadan söylerim.
Şu an Suadiye'deyiz.
Suadiye'ye geldik.
Düz geliyor mu kanka o? Arkada
Yeşilay'ın yine bir bisiklet turu var, ona geldik.
Geliyor. Ama biraz daha yukarı kaldır bunu.
Dur kaldıracağım, bekle bir ayarlayayım.
2 hafta önce 12. geleneksel turu vardı. Bu seferki 13. galiba, bilmiyorum.
Konumu farklı, kilometresi farklı.
Geçenkinde 10 km sürmüştük. Şimdi 23 km süreceğiz. Ha, biz yine tur dışına çıkacağız. Kendimize yeni bir rota yapacağız ondan sonra.
Yani Caddebostan'dan bir başlayacak program. Dönecek bir 23 kilometre.
Ondan sonra
Sonra bitiyor. Sonra biz Kartal'a doğru, Gebze'ye doğru süreceğiz. Oradan sonra Marmara'yla geri eve geçeriz.
Yani gidebildiğimiz kadar gideceğiz.
Kendimizi biraz zorlayacağız bugün.
tabii Gebze'ye kadar gidelim. Ondan sonra dönebilirsek yine döndüğümüz noktaya kadar gelelim bence.
Yani muhtemelen öyle olur. Yine yolda açarız.
Tabii ki. O zaman turda görüşelim mi?
Bunu biraz daha sıkmamız lazım. Görüşürüz.
Koşmadan koşamaz.
Şimdi etkinlik alanındayız. Etkinlik alanına geldik. Alan böyle. Saat 9 gibi çıkış yapacağız.
Daha yeni yeni kuruluyor.
Yani gelenler var.
Bayağı bir erken geldik herhalde.
Daha saat 8.30.
Şöyle bir manzaramızı göster oraya git.
Koşmadan koşamazsın. Şimdi yeleklerimizi aldık.
Şöyle gösterelim.
2773.
Şunu da göster.
2707 bu da.
2707'ymiş. Artık etkinliğin başlamasını bekliyoruz.
İkram olarak kraker ve su vardı. Kahvaltıda simit, limonata. Sanırsam bu kadar. İçeride mi diyor?
Sürüşümüz başladı.
Sürüş başladı saat 9.
Yakıştı. O yakıştı. Devam et, devam et.
Görevliler uyarıyor. Şu an 1,5 kilometreye yaklaştık. Yani bu hızla nasıl bitireceğiz bilmiyorum ama biraz hızlansak iyi olur aslında. 3. Şu anda 7,5 kilometre dönüş yapıyoruz. Nasıl 23 olacak? Ben de bekliyorum bakalım. Bakalım belki. Salih sen ne iş yapıyordun bu arada?
Elektrik teknisyeniyim ben. Bir elektrik kurumunda çalışıyorum. Sokak lambalarının bakımını yapıyoruz.
Taleplerimi bekliyorum. <laughs> Neresiniz? Malatya'nın neresi?
Darende.
Malatya Darende arkadaşlar. Yaş?
Ecem'i de söyleyeyim.
Yaş?
26 olacağım.
26.
Temmuz'un 21'inde.
Temmuz'un 20, 26 olacak arkadaşlar.
Hediyelerinizi beklerim.
Ben böyle çekiyorsun. Müzik cidden.
Senin her şeyini çekeceğim kanka. Ümran ne diyor biliyor musun? Siz eğer ünlü olursanız Salih yüzünden olursunuz.
Sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git.
Ha, müzik iyi geliyor.
<laughs> Şimdi düşecek arkadaşlar. 21,5 kilometre. Alan böyle.
Arkadaşlar rotamız bitti. Yeşilay rotası. Biz şimdi ekstra bir rota çıkardık. Buradan Gebze'ye değil mi?
Gebze.
Yanlış duymadınız. <laughs> Caddebostan'dan Gebze'ye gidiyoruz. Nasıl bir rota ben de bilmiyorum.
Yolun ortasında ağlayacak, bilmiyorum ki.
<laughs> Yani dayanabilirsem gideceğiz.
Bilmiyorum ki.
Büyük ihtimalle benim yüzümden belki erken dönebiliriz ama zorlayacağım. Dönüşte sürmeyeceğim, ondan eminim. Marmara'ya bineceğim.
İyi günler. Sağ olun. Sahil bitti. Ne oluyor öyle?
Sahil bitti. Yola çıkacağız şimdi. Şu anda 30 kilometre oldu. Diğer sürüşümüzle beraber, yani grup sürüşle beraber şu an 30 kilometre oldu. Daha devam ediyoruz. Şimdi sahil bitti. Yani sahil kenarından diyeyim. Yol kenarından, kaldırımdan devam edeceğiz.
Bitiyor muyuz?
Biliyorum. Tamam mı abi? Ufak bir yardım ettik. Sahil kenarından devam ediyoruz. Şu an 40 kilometreye geçtik. Şöyle manzara.
Evet. Şu an Pendik tarafına geldik. Az bir mesafemiz kaldı. Marmara yolundan devam edeceğiz bu şekilde. Şu an Pendik'ten çıkıp Kaynarca durağının oradaki sahildeyiz. Yaklaşık 45 kilometre oldu galiba. Gebze'ye kadar kaç olması gerekiyor? 60 kilometre olması lazım. Yani bir 15 kilometremiz kaldı.
Kocaeli Gebze'ye biraz daha var. Yani bir 20 kilometre daha süreriz. Salih bayağı yoruldu.
Sonra daha kızağına süreceğiz. Planlar değişti.
Aynen. Hamza dağ kızağına sürelim diyor. Oraya bir uğrayacağız bakalım. Eğer açıksa...
Salih'in yapması lazım bunu.
Yok, eğer açıksa üçümüz de yapacağız.
İnşallah çıkar.
İnşallah.
Zaten orası da Gebze. Varmış oluyor zaten.
Ondan sonra zaten Salih'in bisiklete binebileceğini düşünmüyorum.
Neyse yolda açarız abi.
Benim için yol burada bitiyor ya.
<laughs> Salih'i burada bıraksak uyuyacak. <laughs> Salih nasıl başladı, şu anda nasıl devam ediyor?
Enerjik değil, şöyle şöyle yapıyordu.
Bunun karşılaştırmasını koyacağım buraya şimdi. <laughs>
Öncesi. Evet, kamera bende şu an. Kafa kamerasından izliyorsunuz.
Şu anda İçmeler, yani Tuzla'ya doğru gidiyoruz. İçmelere geçtik, Tuzla'ya doğru gidiyoruz. Şimdi yemeğe geldik. Saatimizi bir göster bakalım. Tam 49 olmuş. 50 yapamadık.
Kilometre.
Saat 2. Bir öğle yemeği yiyelim. Şöyle gösterelim.
Çok sağlıklı besleniyoruz.
Sen Sağlık Bakanı mısın?
Afiyet olsun. Saat 2:44. 44 dakikadır burada mıyız? 45 dakikadır oldu. Yeter, kalkıyoruz artık. Yemekleri bayağı lezzetliydi, bayağı güzeldi.
Allah'a emanet olun. Kendine iyi bak abi.
Suyu al, suyu al Salih. Hadi kolay gelsin abi.
Dağ kızağına 10 kilometre.
Hadi basalım, gel. Gel. Woo! Mükemmel. Çok güzel bir kokular var. Şu an rayların kenarındayız ama nerede olduğumuza dair hiçbir fikrim yok. Az kaldı ama bir 7-8 kilometre falan kaldı. Şu an tren geliyor. Nereden geliyor? Geldi. Semih arkamda, Salih önde. Baba baba deli deli hareketler var. Arada bir enerji patlaması yaşıyor. Arada bir duruyor, bu neymiş? Şu an 61 kilometre sürmüşüz. Şu an Gebze'deyiz. Gebze'nin son durağı. Buradan binip eve gideceğiz. Ama uğrayacak bir rotamız daha var. Bir oraya gidelim.
Şu anda Gebze'nin dağ kızağına geldik. Kocaeli Gebze'deki dağ kızağına geldik. Birazdan buna bineceğiz. Muhtemelen burada sonlandırırız videoyu. Buradan sonrası zaten Gebze Marmaray olacak. O yüzden video burada bitebilir. Evet, kızağı görüyorsunuz.
Da çekeceğiz zaten.
Arkadaşlar, dağ kızağı biletleri bu şekilde kart olarak veriyorlar. Kişi başı 200 TL. Şu an sıraya geldik.
Bak şöyle gösteriyor. Şöyle oraya da göster.
Aşağısında çocuklar için sahil var. Aileler için, gelenler için güzel bir şey. Onun dışında da bu şekilde tek tek çıkıyor galiba.
Telefonu şuraya atsam var ya. Full ittireceğiz. Full ittirecekmiş.
YouTube'da Aktif Rota.
Beni çek bak, beni at ama bak.
Çekiyorum seni, atacağım YouTube'a.
Atmayan.
Atmayan adam değil. Aktif Rota. İzle.
Bekle. Neydi?
Gir YouTube'a. Aktif Rota.
Aktif Rota.
Aynen, daha yeni başladık.
Bekle dur, şimdi bulacağım.
Abone ol ha.
Bende.
Zaten direkt çıktı aynen.
Tamam bak, görmek istiyorum kendimi.
Atacağım söz.
İnşallah.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Sen daha.
Güzel.
Görüşlerini alalım ama sen ilk defa yapmışsın.
Arkadaşlar şimdi dağ kızağından geldik. Benim ilk deneyimimdi. Bu arkadaşlar ikinci deneyimi galiba.
Biz Ordu'da denedik ilk. Bu
Ordu Boztepe'de yaptık.
çok daha güzel.
Aynen.
O bayağı iyiydi.
Bu da güzeldi ama sadece kısa geldi aslında benim için. Daha bir adrenalin bekleyebilirdim. Ama keyifliydi.
Bir dahakine Salih'i Ordu'ya götüreceğim seni. Bir de oraya yaptıralım onu.
Ordu'yu da merak ediyorum.
Ordu'da evet.
Evet.
Bir Karadeniz turunda.
Bu zaten burası spontane gelişti. O yüzden böyle oldu.
Hiç beklenmedik bir anda geldik zaten.
Ama güzel. Yine iyiydi. Güzel bir video çıktı.
Ama iyi oldu. Yani gelmenizi tavsiye ederim burada. En azından yakın yer. Gebze'ye gelebilirsiniz. Marmaray'la gelirseniz direkt geliyor yani.
Yani yol tarifini bu.
Yani o yüzden.
Kilometremizi söyleyelim. 70
65'te bir durdurduk.
65 buraya kadar.
Evet.
Buradan sonra geri Gebze durağına gideceğiz.
Gebze'ye kadar da 5 kilometre var.
70 kilometre.
Toplam 70 kilometre sürdük.
Güzeldi.
Güzel bir video.
Çok da yorulmadık aslında. Bir yerlerde ben bir tıkandım ama.
Ondan sonra ben bir tıkandım.
<laughs> Yani sonra Semih tıkandı. Ama sonra devam açıldık yani. Takviye aldık. Sudur, yemektir. Devam ettik. Şimdilik böyle. Video burada sonlanıyor arkadaşlar.
Güzel bir gündü.
Başka videoda görüşürüz.
Başka macerada görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.